Co-oP ekranlarına hoş geldiniz. Ben Rıza Kalkavan. Epeydir bizden video alamıyorsunuz. Çünkü korona sebebiyle Oğuz, ben ve Efe fazla görüşemiyoruz doğal olarak. Ve bu arada <laughs> benim de bir tane ufak bir çocuğum oldu. O yüzden ben de fazla video çekemiyorum. Ama bugün güzel bir şey oldu. Yaklaşık 4 yıldır oynamadığım FIFA'ya Salih diye bir arkadaşım var. Beni zorla geri döndürdü. Fut oynamaya daha doğrusu geri döndürdü. Oynamaya başlarken bana dedi işte ikon swap görevleri var. Oradan ikon oyuncuları düşürüyorsun. Verdi işte ikon oyuncuları düşürüyorsun. Onlarla 9 tanesini verip bir tane paket alıyorsun. Random içinden bir tane ikon oyuncu çıkıyor dedi. Ben de bu görevi yaptım ve Ronaldo geldi. Şimdi o videoyu sizle paylaşıyorum. İyi seyirler dilerim. Bizi takip ederseniz Twitch'ten de yayınlarımız oluyor. Takip ederseniz sevinirim. İyi seyirler. Hadi bakalım Salo. Ne verecek? İleri uç ver gözünü seveyim. Brezilya. Santrafor. Hoş siktir. <laughs>